Mersin'de deniz ve plaj sezonu açıldı. Büyükşehir Belediyesi Denizkızı Turizm A Ş'nin işlettiği bu sene beşi mavi bayraklı on iki plajı bir Haziran'dan itibaren tatilcileri ağırlıyor.
Denizkızı Turizm A Ş olarak iki plajda toplamda üç olan mavi bayrak sayımızı iki bin yirmi iki yılında üç plaj beş mavi bayrak olarak, e, hizmet vermeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıl Susanoğlu, e, Halk Plajı'nda iki olan mavi bayrak sayımızı bu yılda koruduk. Geçtiğimiz yıl Kızkalesi sahilinde bir olan mavi bayrak sayımızı bu yıl ikiye, e, hiç mavi bayrağı olmayan Koca Hasanlı Halk Plajımıza da mavi bayrağı kazandırdık bu yıl. Toplamda on iki halk plajımız bulunmakta. altı halk plajımız şu anda aktif hizmet vermekte. Diğer altı halk plajımızda çalışmalar devam ediyor. bir Haziran iki bin yirmi iki itibariyle on iki plajımızda da aktif hizmet verilecektir. Plajlarımızda plajların büyüklüğüne göre can kurtaran sayılarımızı arttırdık. Kimi plajlarımızın büyüklüğüne göre iki üç can kurtaranın olduğu plajlarımız da bulunmaktadır. Ee, duş sayılarımızı arttırdık, kabin sayılarımızı arttırdık, W C sayılarımızı arttırdık. Ee, günümüze göre yeniledik. Şenzok alanlarımızı arttırdık. Ee, şemsiye boyutlarımızı yeniledik ve büyüttük. Loca alanlarımız ve engellilerimizin daha rahat edebileceği, engellerim, engellilerimizin de yararlanabileceği engelli rampaları, e, mevcut. Son olarak kafelerimizde yiyecek içecek ürünlerimizin de uygun fiyata ve hijyenik bir şekilde vatandaşlarımıza sunumunu gerçekleştireceğiz. iki bin yirmi yılında pandemiyle bela-, beraber, e, kullanat ürünlerimin kullanıldığı büfeler dizayn ettik. W C duş sayılarımızı arttırdık. Soyunma kabinlerimizin sayısını art-, arttırdık. üçe üç dokuz metrekare localar halinde şenzok, e, kullanımı imkanı verdik. bir buçuk metre mesafeye uygun.
Pandeminin azalmasına rağmen Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak biz bu tedbirleri harfiyen bu yılda uyguluyoruz.
Kafelerimiz bu sene de belediyemizin plajlarında hizmet veriyor. Ben de Kız Kalesi plajındaki kafemizde görevliyim. Kafelerimizde bu sene de güler yüzlü hizmet, çeşit çeşit lezzetli, uygun fiyatlı ürünler bulunduruyoruz. Plajlarımıza gelen misafirlerimizi kafelerimize de bekliyoruz.
Kız Kalesi sahilinde can kurtaranlık yapmaktayım. Buraya gelen misafirlerimiz gönül rahatlığıyla denize girebilirler. Belediye plajlarında görevimizin başındayız.
Deniz çok güzel. İta, ilerlere kadar gidebiliyorum. Hiç derin değil. Kumu çok güzel. Böyle çok yumuşak, sıcak. Her yaz gelmek isterim. Ailemle geldim bu yaz. Yaz boyu da geleceğiz. Kız Kalesi'ni çok seviyorum. Kız Kalesi beni çok mutlu ediyor.
Harika.
Ee, Mersin'e ilk gelişimiz değil. Daha önce de çok kez geldik. Ee, yani seviyoruz Mersin'in bütün plajları güzel. Kız Kalesi ayrı güzel. Manzarası olsun, plajı olsun, denizi olsun her şeyi çok güzel. Ee, yani Mersin gerçekten Mersin Büyükşehir Belediyesi plajlar konusunda e, gerçekten başarılı. İşini güzel yapıyor.
Özellikle Akdeniz sahillerini tercih ediyorum. Ailemle, çoluk çocuğumla, torunlarımla birlikte Akdeniz sahilindeki güzel bulduğumuz sahillere, plajlara her yıl geliyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne öncelikle plajlardaki temizlik, düzen, e, hassasiyet, güven için çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok güvendiğimiz bir yer olduğu için de sürekli tercih ediyoruz. Mümkün olduğunca her yaz gelmeyi tercih ediyoruz. Çok memnunuz. Ailemizle, çoluk çocuğumuzla güven içerisinde çok rahatlıkla gelip tatilimizi yapıp gidebiliyoruz.